Hepinize merhaba arkadaşlar, Coin Labs kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tekrardan sizlerle birlikte bir Pi Network haberini inceleyeceğiz. Videoda söylemiş bir yatırım tavsiyesi ve önerisi değildir ve aşağıdan abone olup videoyu beğenirseniz bana çok büyük destek vermiş olursunuz. İsterseniz uzatmadan videomuza geçelim. Pi Network 9 Şubat 2026 Pi Coin'de V23 Mainnet güncellemesi süreci. Bir Pi Network Pi'nin fiyatı 9 Şubat 2026 itibariyle yaklaşık 14 cent seviyesindedir. Bu fiyat hareketi Pi Network'ün 19. sürümünden 23. sürümüne kadar kademeli ve planlı şekilde yürüttüğü V23 Mainnet yükseltme sürecinin devam ederken gerçekleşmektedir. Peki bugün bir Pi kaç dolar? Arkadaşlar şu anda an itibariyle bugün 9 Şubat. Burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 9 Şubat'ın verilerini bizlere vermişler. Görüyorsunuz 14 cent, 14 centin üstünde yaklaşık 15 sente yakın ama düşük bir seviyede diyebiliriz. Pi fiyatı grafiği son 24 saat içinde 0,144 0,146 dolar aralığının gün içinde volatilitenin görece yüksek olduğu yatay bir seyir izledi. Fiyat en son yaklaşık 14 cent seviyesinde kaydedilirken günlük bazda yaklaşık %0,35'lik hafif bir düşüş yaşandı. Bu durum satış baskısı mevcut olduğunu ancak henüzlerin bir düzeltmeye yol açamadığını gösteriyor. Pi'nin piyasa değeri yaklaşık 1,29 milyar ABD doları seviyesinde bulunurken 24 saatlik işlem hacmi yaklaşık 9,03 milyon ABD doları olarak kaydedildi. İşlem hacminin %42'den fazla düşmüş olması bugünkü işlem ilgisinin bir önceki güne kıyasla zayıfladığını gösteriyor. Yani arkadaşlar daha fazla işlem hacmi düşmüş, yani %42'den fazla düşmüş ve bunun bizlere düştüğünü de söylemiş. Pi'nin fiyatını da etkilediğini söylemiş kısacası. Mainnet V23 güncellemesi aşamalı ve planlı süreç. Pi Mainnet yükseltmesi doğrudan V23'e geçiş şeklinde değil, birden fazla ara sürümün üzerinden ilerliyor. Her aşamanın bir sonraki sürüme geçilmeden önce tüm ağ genelinde tamamlaması gerekiyor. Şu anda ana odak noktası 12 Şubat 2026 son teslimat tarihine sahip ve 19.6 güncellemesinin tamamlanması, bunun ardından 27 Şubat 2026 hedefiyle V19.9, 12 Mart 2026 tarihinde ise V20.2 sürümün devreye alınması planlanıyor. V23'e kademeli geçişle birlikte uzlaştı sürecin performansının ve istikrarının artması bekleniyor. Güncelleme otomasyonu için sunulan yeni araçlar özellikle birden fazla node örneği yöneten operatörler için teknik yükü önemli ölçüde azaltılıyor. Kısaca arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Pi'nin son fiyat analizine baktık. 9 Şubat'taki yani bugünkü Vol 23 Mainnet güncelleme süreci hakkında bilgi öğrendik. Ne zaman gelir, nasıl olacak şeklinde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız. Videoda söylenmiş yatırım tavsiyesi ve önerisi değildir. Görüşmek üzere. Bay bay.